Şu anda Melikgazi Belediye'miz olarak yıllardır yaptığımız salça günlerindeyiz. Kocatepe mahallemizde Belsin bölgesini komple kucaklıyoruz. Farklı mahallelerden gelen kardeşlerimiz de var. Burada üç senedir bu çalışmayı yapıyoruz. Memnuniyet gayet yüksek. Ekip arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hakikaten yoğun bir mesai harcıyorlar. Burada domates satışından odun satışına kadar, tuzuna kadar, kazanına kadar, bakır kazanına kadar her şeyi organize ediyorlar. Domateslerin yıkanmasından, parçalanmasından, taşınmasına kadar vatandaşlarımıza hizmet ediyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Tabii özellikle bir arada olmak e, önemli. Aile yılı olması iki bin yirmi beş yılının önemli. Burada da vatandaşlarımız ailecek piknik yapıyor havasında bir araya geliyorlar. Salçalarını kaynatıyorlar. E, patateslerini gözlüyorlar. Patlıcanlarını közlüyorlar. Sucuk ekmek yapıyorlar. Böyle de bir kaynaşmaya vesile oluyor. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Nice yıllar inşallah bu tür organizasyonları sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yapmayı nasip etsin diyorum. Tekrar tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onları alkışlıyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bulundunuz mu geçen sene? İlk defa mı?
Tabii ben ilk açıldığından beri yaparım.
Nasıl, memnunsun?
Tabii tabii.
Bir sıkıntı yok.
Belsin'de oturuyordum ben. Şimdi Erkilet'e taşındım, oradan geliyorum. Her sene geliyorum.
İyi, hoş geldin.
İşiniz rast gitsin.
Hoş geldin.
Çok memnunuz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a çok şükür. Sizi sormalı.
İyi hamdolsun. Nasılsınız? Bitti mi? Devam ediyor mu? Şu mu sizin? Bu. Yeni başlamışsınız. Bir buçuk saat.
Evet.
He, işte beş altı saat daha buradasınız herhalde.
Aynen öyle.
İyi. İlk defa mı geliyorsunuz? İkinci defa. İkinci. İyi. Allah hayırlı etsin.
Öyle bir uygulama yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bayıldık yani, çok güzel bir uygulama.
İlk defa oldu sizin?
Evet, ilk defa yapıyorum.
Ha.
İşçilerinizden de herkesten de çok memnunum. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Güzel hikayeleriniz de var. Yani. Evet. Sizin gibi yurt dışından gelen var. Yurt içinden gelen, tatilden gelen var. Burada tanışıp kızı oğlu evlenen var. Yani. Vallahi değişik bir şey oldu.
Çok güzel.
Peki, yolunuz açık olsun.
Sağ olun, var olun başkanım.